Merhaba, ben Profesör Doktor Safiye Yılmaz, Ata Sağlık Hastanesi Göz Bölümünde çalışmaktayım. Bugün size gözde kullanılan lazerlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bizim kullandığımız tek bir lazer yok. Hepsine lazer diyoruz ama aslında 6-7 çeşit lazerlerimiz var ve bazen hastalar biz lazer dediğimizde hepsini aynı zannedip karıştırıp tedaviye itiraz edebiliyorlar. Örneğin göz çizme lazeri var. Gözlükten kurtulmak için Excimer lazer dediğimiz bir lazer çeşidi bu. Göz yüzeyinde kornea tabakasında buharlaştırma etkisiyle sizin numaralarınızı sıfırlamayı amaçlayan bir tedavi. Ancak bu tedaviyi yaparken bile biz farklı bir lazer daha kullanıyoruz ki femtosaniye lazer bunun adı. Normalde Excimer lazer korneanın ara tabakalarına uygulanır ve bu ara tabakaya uygulayabilmek için de korneanın üstünden bir kapakçık kaldırmak gerekiyor. Bu kapakçık kaldırma işlemi mikrokeratom dediğimiz bıçaklarla da yapılabilir ki genelde artık biz bu bıçakları pek kullanmıyoruz. Çünkü Excimer lazerdeki en büyük risklerimiz bu bıçakla kapakçığı kaldırırken oluyordu. Şimdi artık çok daha güvenli femtosaniye lazerle bu kapakçığı kaldırıyoruz. Demek ki aslında halk arasında bilinen ismiyle lazerle göz çizme ameliyatında bile biz iki ayrı lazer kullanıyoruz. Onun dışında femtosaniye ile yine katarakt ameliyatlarında lazer kullanıyoruz. Katarakt ameliyatında göze gireceğimiz kesileri yaparken ya da kataraktın çok küçük parçalara ayrılırken kullandığımız lazer de yine bir femtosaniye lazer cihazı. Yine farklı bir amaçla kullandığımız yak lazer var ki bu da katarakt sonrası bazı kişilerde göz arkasında bizim bıraktığımız, normalde saydam olarak ameliyat sırasında bıraktığımız bir zar var ki bu zarın aslında orada bırakılması çok da değerli, ameliyatın da başarısını aslında gösteriyor. Çok ince bir zar ve ameliyat sırasında zarar görebilir. Biz ona zarar vermeden saydam bir şekilde orada bırakmaya çok özen gösteriyoruz. Çünkü koyacağımız merceği o zarın üstüne koyuyoruz. Mercek 6 ay içinde göze yapışıyor, o bulunduğu yere yapışıyor. Sonrasında o zara ihtiyacımız olmuyor. Ancak başlangıçta bizim için çok önemli o zarın yerinde kalması. Zamanla göz bir şekilde bir reaksiyon geliştirip her gözde değil ama birçok gözde olabiliyor. Ameliyat sonrası o zar bulanıklaşabiliyor ve yine hasta tekrar gözümde sanırım katarakt oldu zannediyor. Çünkü aynı ya da hemen hemen aynı katarakla benzer bir bulanıklık meydana gelmiyor başlıyor hastada. Biz bunu ameliyatla değil, yak lazer dediğimiz bir cihazla ağrısız, işte 30-40 saniye süren bir sürede temizliyoruz biz bu zarın arkasındaki o bulanıklığı. Ve böylelikle hasta çok kısa süren ağrısız ve normal günlük hayatını hiç etkilemeyecek bir tedavi yöntemiyle bu bulanıklıktan kurtulmuş oluyor. Onun dışında kuru göz hastalarında ya da kirpik dibi iltihabı olan hastalarda IPL lazer kullanıyoruz. IPL lazer o kirpik diplerinin tıkalı olan kirpik diplerinin açılmasına ve oradan yağ tabakasının sağlıklı olarak tekrar gözyaşına karışmasına yardımcı oluyor.
Onun dışında argon lazerimiz var ki argon lazer genellikle şeker hastalarında daha çok duyulmuştur. Ancak damarsal patolojilerde ya da gözde herhangi bir yırtık olduğunda o bölgeyi lazerlemek için argon lazer kullanıyoruz. Normalde şeker hastalarında beslenme bozukluğu ortaya çıkar, damar patolojileri ortaya çıkar ve o beslenme bozukluğu olan bölgelerden de yeni damarlar meydana gelir. Bu yeni damarlar hiç arzu etmediğimiz ve sağlıksız damarlar. Biz bunların oluşmasını hiç istemiyoruz. Çünkü gözün içine bir anda kanamayla ve bu damarlardan kaynaklı bir takım sıkıntılarla şeker hastaları bizlere başvuruyor. Bu yeni damarların oluşmaması için biz o beslenmeyen alanları lazerle kapatmaya çalışıyoruz. İşte burada kullandığımız lazer de argon lazer aslında. Yine yak lazerle vitreous içindeki dejenerasyonları temizleyebiliyoruz. Ya da çok küçük parçalara ayırabiliyoruz ve hastanın gözünün önünde bulutlanma şeklinde giden gelen o çok büyük kütlesel rahatsız eden görüntüleri çok küçük parçalara ayırarak hastayı biraz daha rahatlatmış olabiliyoruz. Yine yak lazerle göz tansiyonu hastalarında çok küçük bir açıklık yaratarak normalde biriken, gözün içinde biriken fazla sıvının bir alandan başka bir alana akışını sağlayarak göz tansiyonunu düşürebiliyoruz. Yine SLT dediğimiz farklı bir lazerimizle de göz tansiyonu hastalarında tıkalı olan gözyaşı kanallarına uyarı göndererek kimyasal olarak orada bir reaksiyonu başlatıp o kanalların açılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda bile saydığım farkındaysanız aslında 7-8 çeşit lazer oldu belki. Farklı hastalıklarda farklı lazerler. Ki günümüzde lazerler birçok hastalıkta kullanılıyor bizim branşımız dışında da, ama bizim branşımızda bile o kadar çok lazer var ki sizlere önerdiğimiz her lazer hepinize aynı değil. O nedenle lütfen korkusuzca lazer önerdiğimizde lütfen tedaviden çekiniyorsanız bile amaçlarının ne olduğunu, hangi lazeri kullanacağımızı, ne için yaptığımızı tedaviyi bize sorarsanız sizleri de aydınlatıyoruz zaten, ama daha da ayrıntılı bilgi isterseniz sizin de içiniz rahat edecektir. Teşekkür ederim.